Yöntemimiz ortak özellik yöntemi. Ortak özellik yöntemi aslında kümelerin en başından, yani tanımından beri yaptığımız şeyler. Mesela ilk örneklerde haftanın C ile başlayan günleri dediğimizde ortak özellik yöntemini göstermiş oluyoruz. Burada buna bir başka ad da verebiliriz. Buna kapalı gösterim de denilebilir. Yani liste yönteminin kapalı hali. Biz bunu liste yöntemi haline getirebiliriz. Ondan küçük tek doğal sayıların oluşturduğu T kümesini ortak özellik yöntemiyle gösterelim demiş. Şimdi buradaki gösterimler şuradaki gibi olacak. İsterseniz önce bundan bir başlayalım, ondan sonra bu örneğe geçelim. Bu A kümesi ortak özellik yöntemiyle verilmiş ve şunu anlatıyor. Burada gördüğünüz iki noktanın üst üste olması bölme sembolü değil, öyle ki olarak okunuyor. Bunu şöyle de gösterebilirim. A kümesi X öyle ki. Bu gördüğünüz çizgi ya da bu iki nokta üst üste olması öyle ki olarak adlandırılıyor. A kümesinin elemanları x'lerdir. Öyle ki x dört k, yani dördün katı. K pozitif bir tam sayı olarak verilmiş. dördün katı olacak. Nerede, nasıl olacak? sıfır ile yirmi arasında bulunan dördün katı olan sayılar. E biz bunları tek tek söyleyebiliriz. Çok fazla değil. dört, sekiz, on iki, on altı. Şimdi buradaki küçüklük sembollerini bilirsiniz. sıfır küçük, x küçük yirmi. Yani x yirmiden küçük ama sıfırdan büyük. Eşitlik yok. Şöyle bir şey olsaydı eşitlik olacaktı. O zaman bu elemanları da dahil etmiş olacaktık. yirmi mesela dördün katı ama dahillik yok. Demek ki sıfır ile yirmi arasında dördün katı olan dört, sekiz, on iki, on altı. Biz bu kümeyi eğer A kümesi olarak göstereceksek A kümesi deyip süslü parantezle kapatırsak bunu da liste yöntemiyle göstermiş oluruz. İşte aslında ortak özellik yöntemiyle liste yöntemi birbirinin e, saklanmış hali gibi düşünülebilir. Ondan küçük tek doğal sayıların oluşturduğu T kümesini ortak özellik yöntemiyle gösterelim demiş. Hadi gösterelim. Biz buna A kümesi dersek şöyle yazalım. X'ler öyle ki ondan küçük tek doğal sayılar demiş. Yani sıfır küçük x küçük on x tek dediğimiz zaman bunu kapalı yöntem ya da ortak özellik yöntemiyle göstermiş oluruz. Bunu okuyan herkes aynı şeyi anlar. Yani sıfır ile on arasındaki tek doğal sayılar. Tabii şuraya da şunu yazalım. X elemandır doğal sayı, bunu belirtelim. sıfır ile on arasındaki tek doğal sayılar. bir, üç, beş, yedi, dokuz olarak da bunu açıkça ifade edebiliriz. bir, üç, beş, yedi, dokuz.
Peki bir diğer örnek. Demiş ki A kümesinin elemanları x'lerdir. Öyle ki iki ile yirmi üç arasındaki tam sayılar. B kümesi de eksi on üç ile on yedi arasındaki doğal sayılar. Bizden istenen A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayısının toplamı. Öncelikle A'yı bir görelim. iki ile yirmi üç arasında hangi tam sayılar var? üçten başlar yirmi ikiye kadar ilerler. üçten yirmi ikiye kadar da toplamda kaç tane sayı var? Toplamda yirmi tane sayı olacaktır. Bunun önünde bir ve ikiyi almazsak birden yirmi ikiye kadar yirmi ikiden ikiyi çıkarırsam yirmi tane sayı vardır. Eksi on üç ile on yedi arasındaki doğal sayılar dediğimiz zaman da doğal sayı diyor, dikkat edin, sıfırdan başlaması gerekiyor. Yani sıfırdan on altıya kadar toplamda on yedi tane de burada eleman vardır. yirmi ile on yediyi toplarsak da bu da otuz yedi yapacaktır.